Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size Doğan Kitap'tan almış olduğum kitapları göstermek istiyorum. Elimde şu şekilde bir kitap var arkadaşlar. Artık sayısını bilmiyorum. Ama çok sevdiğim romanları içinde barındıran bir yayın evi Doğan Kitap. Mesela Grange'ın eserleri var. Haruki Murakami var. Elif Şafak var. Arkadaşlar en sevdiğim yazarlar diyebilirim. Yine Doğan Kitap'ta. Margaret Atwood'u basıyor mesela. Hakan Günday var. Arkadaşlar elimdeki kitapların bazılarını gösteremeyeceğim, çıkartamayacağım yerinden. <laughs> Çünkü çok uzun boylular ve onları çıkartana kadar video biter diye düşünüyorum. Grange'ın kitapları boyunu uzun olduğu için yerlerinden çıkarmam zor. Dolayısıyla sıra sıra gidip kısaca bahsedeceğim hepsinden. İlk kitabımız şöyle Christophe Grange'dan Kızıl Nehirler arkadaşlar. Kızıl Nehirleri bilmeyen yoktur. Hem filmi var hem de uzun zamandır piyasada olduğu için herkes tarafından bilinen bir polisiye kitabı. Çok meşhurdur arkadaşlar Kızıl Nehirler. Okumayanlar için de şöyle söyleyeyim. Harikadır. Mutlaka okumanız gerekiyor. Harika bir polisiye. Özellikle polisiye ve gizem kitaplarını seviyorsanız ikisini harika harmanlayan bir kitap diyebilirim Grange için. Devam ediyorum. Sırada Koloni var arkadaşlar. Grange'ın az sevdiğim kitaplarından biri. Tabii ki bu da çok güzel ama Grange harika bir yazar olduğu için ona hep böyle mükemmel kitapları yakıştırıyorum. Ve bu bir tık daha düşük kalmış diğerlerine göre. Aynı şekilde Kayıken de bir tık düşük olan eserlerinden biri. Hani aksiyon olarak. Sırada Siyah Kan var. Arkadaşlar Siyah Kan yani Şeytan Yemini ve Siyah Kan mükemmel. Mükemmel yani. Bayılmıştım okurken. Konularından bahsedemeyeceğim. Çünkü ne söylesem diğer videoda da söylediğim gibi spoiler, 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 her şeye spoiler diyorlar. Dolayısıyla konusuna girmeyeceğim. Ama kitap okumayı seven biriyseniz arkadaşlar yani bu kitapları okumamanız yazık olur. Öyle söyleyeyim. Siyah Kan ve Şeytan Yemini ikisi de mükemmel kitaplar. Yani Kızıl Nehirler'den daha çok seviyorum. Düşünün Kızıl Nehirler ne kadar sevilen ve filmi çekilen kitap olmasına rağmen Siyah Kan ve Şeytan Yemini bin basar diyebilirim. Hem böyle mistik, gizemli tarafları da var. Yani sadece polisiye değil, gerilim, gizem, korku öğeleri de var içinde. Muhteşem harmanlanmış kitaplar diyebilirim.
Arkasından Leyleklerin Uçuşu geliyor. Leyleklerin Uçuşu böyle korku ögelerini fazla barındırmıyor içine. Daha çok aksiyona yönelik. Ama gerçekten Leyleklerin Uçuşu'nda da şöyle bir durum var. Ne dersen spoiler olabilecek bir kitap kendisi. Şahsen ben bu kitabı aldığımda kitabı satan kişi bana kitabın konusunu anlattığında bütün olay bitmişti. Yani Allah kahretsin dedim. Nereden bu kitaplığa girdim de aldım? Yani bu adam niye bunun konusunu söyledi? Çünkü Grange'ı çok seviyorum. Kitaplarını da çok seviyorum. Büyük bir hevesle gittim almaya ve adam bana konusunu anlatayım derken spoiler verdi. Aynı şeyi ben de size yaşatmak istemiyorum. O yüzden konusundan bahsetmeden geçiyorum. Ama bu da çok güzel bir kitap kesinlikle. Ölüler Diyarı Grange'ın son çıkan kitaplarından bir tanesi. Henüz okumaya fırsatım olmadı. Onu da inşallah okuyacağım kısa zamanda. Ve arkasından arkadaşlar Cerrah var Tess Gerritsen'den. Yani benim hayatımın kitaplarından biri yani. O kadar çok seviyorum. Ben bu kitapla ortaokulda tanışmıştım. Aslında yaş olarak tabii ki o dönemde okumamam gereken bir kitaptı. Bayağı bir korku öğesi var içinde. Ama bilmiyorum, kütüphanede bulmuştum bu kitabı, okulun kütüphanesinde. Ve arkadaşlar sürekli bu kitabı bitirdikçe gidiyordum kütüphane kolu başkanına, tekrardan yazdırıyordum kitabı. Bir kere daha alıyordum, bir kere daha okuyordum. Yani bu kitabı hayatımda kaç kere okudum dersem yani 10-15 kere okumuşumdur. Hatta daha bile fazla okumuş olabilirim. Çok güzel arkadaşlar, kesinlikle tavsiye ederim. O dönemde tabii ki bu kadar kesmeli biçmeli korku kitapları fazla yoktu bizim elimizde, etrafımızda. Dolayısıyla bana çok farklı gelmişti. Ama tabii ki şu dönemde bu kitap tarzı çok fazla olduğu için belki siz benim kadar beğenmeyebilirsiniz. Ama benim en sevdiğim kitaplardan birisidir. Mutlaka okumalısınız. Evet, Grange'ın Lontano kitabı arkadaşlar. Bu kitabı okumadım, o yüzden yorum yapmadan geçiyorum. Arkasında Damızlık Kızın Öyküsü var Margaret Atwood'dan. Arkadaşlar bu kitap zaten mükemmel. Yani mükemmel. Zaten dizisi de çekildi. Şimdi BluTV'deydi sanırım. Handmaid's Tale diye bir ismi var İngilizce. Damızlık Kızın Öyküsü gerçekten mükemmel arkadaşlar. Bir darbe, devrimin hikayesi anlatılıyor. Kadınların mal gibi kullanıldığı bir dönemden bahsediliyor. Evet, yine Hakan Günday'ın kitabını görüyoruz. Kinyas ve Kayra. Hakan Günday'ın kitapları biraz böyle, nasıl diyeyim, depresif, böyle insanı karanlığa sürükleyen bir tarafı var. Biraz böyle Hani alışkın olmadığımız bir edebiyat tarzı, yeraltı edebiyatı diyebileceğimiz bir tarz. Açıkçası beni okurken biraz rahatsız etmişti Kinyas ve Kayra. Yani toplumda ne kadar sevilmeyen, ne kadar kötü şey varsa hepsi vardı yani kitabın içinde diyebilirim. Ama yine de yazım dili harika tabii ki, tartışılmaz. Çok güzel, çok iyi yazılar yazıyor tabii ki kendisi. Dolayısıyla bunu da belli bir yaş üstü okumalı bence. Yani küçük okurlara tavsiye etmiyorum. Sırada Haruki Murakami'nin kitapları var. Kendisine hastayız, bayılıyoruz, ölüyoruz. Biliyorsunuz harika kitapları var. İşte Sahilde Kafka zaten mükemmel yani. Zemberek Kuşu'nun Güncesi, İmkansızın Şarkısı, 1Q84 arkadaşlar bu şey tabii ki 4 kitaplıktı sanırım bir eser. Onun daha sonra şöyle yukarı göstereyim. Ciltli kitapların içine koydum. Şöyle bütün kitaplarının bir arada olduğu bir ciltli kitabı var. Onu da kütüphaneme ekledim. Dolayısıyla o yüzden diğer kitaplarını tekli olarak almadım. Devam ediyoruz. Sırada ne var? Karanlıktan sonra Kumandanı Öldürmek kitapları var. En son Kumandanı Öldürmek kitabı çıkmıştı. Sanırım geçen seneydi. Yani duyar duymaz hemen koştum gittim aldım hemen D&R'dan. Çok güzel. Bu da büyülü gerçekçilik etkisi var. Yani hani gerçek mi, hayal mi, büyü mü anlayamadığınız şeyler oluyor. Bu da çok güzeldi. Ama tabii ki bir Sahilde Kafka mıdır? Tabii ki değildir. Sırada Huzursuzluk var Zülfü Livaneli'den arkadaşlar. Kütüphane ile benim aramda şu an bir sehpanın üzerinde tripod var arkadaşlar. Ve arada da bayağı mesafe var. Dolayısıyla ulaşamıyorum kütüphaneye. Buradan artık devam edeceğim. Huzursuzluk kitabı çok bilinen bir eseri Zülfü Livaneli'nin. Nasıl tarif edeyim size? Hafif tonda aksiyon var diyebiliriz. Daha çok böyle sanki bana bilgi veriyor. Yani kitapta çok fazla bilmediğim şeyi öğrendim. Güzel bir eserdi. Bunu da tavsiye ederim size. Akıcı bir kitap. Yani bir kere hani normalde kitap okumayı sevmeyen arkadaşlarıma bile önermiştim ben. Hemen çabucacık okumuşlardı. Sınav gözetmenliği yaparken biz biliyorsunuz boş oturamıyoruz. Ne yapıyoruz? Kitap okuyoruz. Kitap hemen bitmiş. Yani arkadaşım söylemişti. Yani sınav gözetmenliği süresince kitabı bitirmiş. Çok da beğenmiş. Size de o yüzden tavsiye ediyorum. Arkasından Maeve Binchy'den, artık nasıl okunuyor bilmiyorum, Hayatın Ta Kendisi Lokantası var. Şöyle artık tripodu sallayacağım. Öyle yakınlaşıyorum.
Bu kitap çok güzeldi arkadaşlar. Çok sıcak, böyle samimi bir dili vardı. O dönemde okuduğumda lisedeydim sanırım. Çok hoşuma gitmişti. Tatlı bir romantizm var. Böyle arkadaşlık var. Çok güzel okunabilir kitaplardan biri. O da akıcı. Arkasından Elif Şafaklarım geliyor. Arkadaşlar çok severim Elif Şafak'ı. Yani inanılmaz bir dili var. Yani kelimelere takla attırıyor diyebilirim size. Düşünceye takla attırıyor. Gerçekten harika. Özellikle Araf'ı mesela ben ortaokulda okumuştum. Annem almıştı o zamanlar bana. Şöyle güzel bir kapağı da var. Şöyle göstereyim. Çikolatalar var kitabın kapağında. Orada Ömer denilen bir karakter vardı. Yani ortaokulda okumuş olmama rağmen hatırlıyorum. Amerika'da yaşıyordu. Eğitim görmek için gitmişti Amerika'ya. Orada işte Amerikalaşması, işte kendi kültüründen uzaklaşması, ne bileyim Ömer ismini Omar'a çeviriyor mesela. Çok güzel şeyler yaşıyordu. Hani çok bayılmıştım kitaba yani o dönemde okuduğumda. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Arkasından Baba ve Piç kitabı geliyor. Elif Şafak bu kitapla sanırım yargılanmıştı. 301. maddeden miydi neydi? Ermeni soykırımını desteklediği konusunda falan. Aslında ya kitapta sanırım öyle bir şey yoktu. Yani ben okuduğumda hayır dedim, hiç böyle bir şey yok. Ama yine de tabii bir daha okumak lazım. Kitabın konusunu şu an küçükken okumuştum sonuçta. Tam net olarak hatırlamıyorum. Ama sanırım abisi tarafından tecavüze uğrayan bir kadını anlatıyordu. Öyle hatırlıyorum kabataslak konusunu. Ama bu da güzel kitaplarından biriydi. Arkasından Bit Palas geliyor. Arkadaşlar bunu henüz okumadım. O yüzden yorum yapamam. Ve en sevdiğim Elif Şafak kitabı Aşk geliyor. Zaten gördüğünüz gibi iki tane var yani kütüphanemde. İlk pembe olanını almıştım, ciltsiz olanı. Sonra beğenince ve defalarca okuyunca hadi dedim bunun ciltlisini de alayım. En sevdiğim kitabı yakışır olsun. Şöyle ciltli olarak kütüphanemde duruyor. Evet, arkasından Havva'nın Üç Kızı geliyor. Bu son çıkan kitaplarından biri. Yine Elif Şafak'ın güzel kitaplarından biri. Arkasından İskender, Siyah Süt ve 10 dakika 38 saniye geliyor. Bu en son çıkan kitabı Elif Şafak'ın 10 dakika 38 saniye. Bu kitapla Man Booker ödülüne layık görülmüş kendisi. Şöyle göstereyim, zaten kapağı da mükemmel. İlk 100.000 adetten alma fırsatım oldu. Çıkar çıkmaz hemen aldım. Evet, Elif Şafak kitaplarım da bu şekilde. Arkasından arkadaşlar indirimde aldığım kitaplar geliyor. Margaret Muzzantini, bilmiyorum henüz okumadım. Ondan sonra Suikast kitabı. Arkasından da şöyle kısa bilgi veren eğlenceli kitaplarım geliyor. Can Sıkıntısının Eğlenceli Tarihi. İşte İfritlerden Drakula'ya, Modern Vampir Mitinin Doğuşu.
Kara Kediler, Kem Gözler, Modası Geçmiş Batıl İnançlar kitabı, Öpüşmenin Tarihi, Popüler Kültürün Doğuşu şeklinde böyle kısa kısa bilgi veren eğlenceli kitaplar var yine Doğan Kitap'tan. Bunları sanırım 3 lira kampanyasından öyle bir kampanyada almıştım. Modern Vampir Mitinin Doğuşunu okudum ama diğer kitaplarını henüz okumaya fırsatım olmadı tabii ki. Elde bu kadar kitap olunca bir türlü fırsat gelmiyor. Arkasından da işte Green'in 50 tonuyla bildiğimiz L. James'ten Grey kitabı. Bu da güzeldi arkadaşlar. Yine tavsiye edebilirim. Diğer rafa geçecek olursak da şöyle işte Reşat Ekrem Koçu'dan Kösem Sultan'ın kitabı. Bu da çok güzel. Jacob the Zoet'in Bin Sonbaharı. Bunu da bir indirimden almıştım ama şu an hatırlamıyorum. İndirimden aldığım kitaplara niyeyse böyle sonradan elim gitmiyor böyle okumak için. Bilmiyorum <laughs> niye böyle. Siz de böyle misiniz? Artık yorum olarak bırakırsınız. Arkasından Brandon Sanders'tan Ritmatist kitabı. Brandon Sanders çok bilinen, çok sevilen bir yazar. Bu kitabını da yine indirimden almıştım. Arkasından Jeanette Winterson'dan Gün Işığı Kapısı geliyor. Ve tabii ki son olarak Zülfü Livaneli'den Kardeşimin Hikayesi. Zülfü Livaneli'nin en sevdiğim kitaplarından biri Kardeşimin Hikayesi. Şöyle göstereyim, zaten bunu da bilmeyen yoktur. Evet, şöyle tripod elime almıştım, şöyle göstereyim. Benim Doğan Kitap'tan aldığım kitaplar bu şekilde arkadaşlar. Çok seviyorum Doğan Kitabı. Genelde en sevdiğim romanları Doğan Kitap İthaki basıyor. Yukarıda da gördüğünüz gibi Haruki Murakami'nin ciltli eseri var. Evet, elimdeki kitaplar bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenerek, beğen tuşuna basarak lütfen destek olun ki bileyim beğendiniz mi, beğenmediniz mi videoyu. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen yorum kısmına yorum bırakın diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinizi koruyun. Gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Bu virüslü günlerden selamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.